Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, Şans Merkezi'nden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz Süper Loto çekilişine hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur, çekilişi canlı yayında ben sizlere aktarıyor olacağım. Tüm çekiliş süreçlerimiz Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleşiyor. Çekilişini gerçekleştirdiğimiz makinemizde Dünya Piyango Birliği'ne üye firma tarafından üretilmiş bir çekiliş makinesi. Şu anda şeffaf tüplerimizde Süper Loto çekilişimize özel olarak 60 adet topumuz bulunuyor. Toplarımız yayın öncesinde yetkilerimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor. Yine yetkilerimiz canlı yayın boyunca da bizlere eşlik ediyorlar. Bu akşam bizimle olan isimleri sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, siz de hoş geldiniz. Ve Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, Sayın Kurt siz de hoş geldiniz. Eğer hazırlıklarınızı tamamladıysanız çekilişimizi başlatabilir miyim?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Nilüfer Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Stüdyomuzda saatlerimiz 21.31'i gösteriyor efendim. Süper Loto çekilişimizin kurallarını yeniden sizlerle paylaşacak olursak şu şekilde 60 adet topumuz bulunuyor. Bu 60 numara arasından 6 numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz canlı yayında. Sizler 6 numaranın 6'sını da doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyemizin sahibi oluyorsunuz ki bu akşam büyük ikramiyemiz tam olarak 12.137.042 TL sevgili izleyenler. Şu anda da ekranlarda tüm küsuratıyla sizlerle paylaştığımız gibi. Saatlerimiz 21.32'yi gösterirken Süper Loto çekilişimiz başlıyor. Oynayan herkese bol şans diliyorum. 60 adet topumuz şimdi şeffaf küremizde yerini aldı. Makinemiz el değmeden çalışıyor. Toplarımızsa hava akımıyla karışıyor. Ve ilk şanslı numara için toplarımız karışmaya başladı bile. Ekranımızın sağ üst köşesinden itibaren sizler de çıkan numaraları canlı yayında bizlerle takip edebilirsiniz efendim. 36 ilk kazandıran numaramız oluyor. İkincisi için toplar karışıyor.
5 oldu ikinci şanslı numaramız. Üçüncüyle devam ediyoruz. 57 oldu üçüncü şanslı numaramız. Sevgili izleyenler, tüm çekilişlerimizi Milli Piyango Online.com üzerinden veya Milli Piyango TV YouTube kanalımız üzerinden canlı olarak izleyebilirsiniz. Sırada dördüncü şanslı numaramız var. Ve bu akşam için dördüncü numaramız da 21 oluyor. Bir başka hatırlatmamızda Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızı indirerek bu uygulama üzerinden hem oyunlarımızı oynayabilir hem de oyunlarımızın sonuçlarını yine uygulama üzerinden kontrol edebilirsiniz. Son iki numaramız büyük ikramiyenin sahibi ya da sahipleri için. 35 oldu bir başka kazandıran numara ve en heyecanlı an, çünkü son numara için toplar karışıyor. Ve son numaramız da 55 oluyor sevgili izleyenler. Şimdi küçükten büyüğe sıralanarak ekranlarımıza geldi numaralar 5, 21, 35, 36, 55 ve 57 bu akşamki Süper Loto çekilişimizin 6 şanslı numarası oldu. Süper Loto çekilişlerimiz her salı, perşembe ve pazar günü saat 21.30'da Şans Merkezi'nde canlı çekiliyor. Canlı olarak da ekranlarınıza yansıyor efendim. Yarın akşamsa saat 20'de şans topu çekilişimiz olacak önce, hemen ardından da tüm zamanların en yüksek büyük ikramiye miktarıyla saat 21.30'da çılgın sayısal loto çekilişimizle karşınızda olacağız. Çekiliş heyetimize çok çok teşekkür ediyorum bu akşam bizlere eşlik ettikleri için ve son birkaç hatırlatmayla da sizlere veda ediyoruz efendim. Eğer sizler stüdyomuzda çekilişlerimizi canlı olarak izlemek isterseniz sisalsans.com'dan seyirci olun formu doldurmanız ve 18 yaşınızı yine doldurmuş olmanız bizler için yeterlidir. Milli Piyango şans oyunlarına dair merak ettiğiniz her türlü detaya ise www.millipiyangoonline.com'dan ulaşabilirsiniz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Şansınız her daim bol olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.